Bugün Roblox'ta yeni bir oyun daha buldum. Klasik ben. Bugün gerçekten bir GTA 5 oyunu dostum. Ama Roblox'ta. Of. Yani oyuna bir kere girdim. Hiçbir şey dokunmadım ama sadece girdim. Bir menü geldi, karakter yapma menüsü ve orada kaldım, hemen çıktım abi. Sizi bekledim. Yani o menüyü gördükten sonra bile dedim ki bu GTA 5. Çok güzel durdu. Bakalım gerçekten güzel mi? Dediğim gibi oyunu tam olarak oynamadım. Sadece girdim. O karakter yapma menüsünü gördüm, an çıktım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoya like atmayı unutmayın. Oyunun ismi arkadaşlar Block Spin. Yani blok çevirme. Bu arada video hype'lemeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleri çok önemli. Emeğimin karşılığı için lütfen. Girelim arkadaşlar. Oyna. Evet arkadaşlar, şu menü geldi bana ve karakterimiz siyahi. Düzenleyelim. Vücut tipi. Ha, erkek kadın, okey. Erkeğiz tabii ki. Cilt rengi böyle olsun değil mi? Aynen. Ağırlık ince, uygun, orta, yağ. Ya demeyelim ona. Büyük, orta. Abi büyük olalım bu arada. Boy. Böyle bir bayağı da uzun olalım. Saç. Bak çok fena bir karakter yaratacağım arkadaşlar. Ben bu online oyunlardaki karakter yapma işini çok iyi beceriyorum arkadaşlar bu arada. Bak bu olmaz abi. Tam böyle ergen saçı yandım, olmaz bu. Önünü görmem nasıl satayım. Bu nasıl saç? Bunun arasından en ideal arkadaşlar şu ya. Bu. Aynen ya bu. 100. Evet. Şimdi ifademiz ne olsun? Abi şöyle bakar mısın? Sinirli bir adam mı olalım? Ya böyle de fazla oldu ya. Bence en iyisi şu an sinirli olalım. Çok seçenek yokmuş. Hadi bakalım. Oğlum niye atlettiyiz ya? Don atlet çıktık. İpucu para kazanmak için kendinize bir iş bakın. Abi iş lazım bize o zaman. Dedim ya oyun tam bir GTA. Evet karakterin abi enerjisi düştü. Koşamıyorum şu anda. Böyle yumruk atabiliyoruz. Ya GTA'nın Roblox versiyonu bu bildiğin arkadaşlar. Çok detaylı düşünmüşler. İyi bakın şimdi. Ya ben ilk defa oynuyorum tabii ama yani tek bir bakıştan bile anlıyorum ben detaylı olduğunu. İş bak diyor, daha ne olsun yani. Evet. Kasiyer olacağız herhalde. Evet, iş aldık. Teslimatçı olacağız galiba. Ha yok lan. Bildiğin market çalışanı oluyoruz. Teslimatçı kıyafeti giymişiz ama kargocu kıyafeti. Tamam. Şimdi bir silah al diyor <laughs> abi. Ho. Binebilir miyim buna ya? Cık, ah ulan. Ah abi ya, benim arabam da yok. Ben yürek mi gideceğim her yere ya? Evet level atladık. Şu işe bak ya. Para kazandığımız gibi direkt silah aldık abi. GTA demiştim size. Şimdi kasa açmamız gerek. 110'luk kasayı mı açayım? 110'luk kasayı açayım ya. Parayı bas abi. Hadi. Hadi ya hadi. Çekiç mi? Ay senin ben var ya. Aha lan. 5 dakika oynadım için abi şey yaptı. Para verdi bana. Bir tane daha mı kasa açayım? Gelişmiş. Hadi bir tane daha açayım. Belki şansımız yaver gider. Oğlum silah ver lan. Ne boş boş şeyler veriyorsun ya. Oğlum niye çekiç verdi var ya seni var ya. E oğlum bu hala bana şey al, silah al diyor. Ne yapayım oğlum daha? İlla temel kasa mı açmam gerekiyordu acaba? Ver abi bir tane çekiç bari. Çık ya buradan. Ya bu ne istiyor benden ya? Acaba silah çıkana kadar devam edeceğim ya. Bak şerefsiz, şerefsizin evladı kapatmış burayı. Ha, ne oluyor oğlum? Bak bana vuruyor. Hadi çekiç ha.
Ben de vuruyordum daha ve geç iş yaptım ya. Normalde oyunda öldüğümüzde eşyaların gitmesi var. Düşüyor abi, eşyalarımız gidiyor yani. Ama ilk defa öldüğümüz için abi gitmedi. Bir şans tanıdı bize. Şurada çalışalım bari artık, ne diyeyim yani. Arabamız yok zaten. Fas fakiriz ya. Level atladık yine. Başla işe. Koy abi. Arabalar ne kadar acaba ya? Araba almak istiyorum ya. Çok zor böyle. Çok az para veriyor be. Oğlum oyundan çıkış yaptım. Benim çekiç de gitmiş ya. Çekicim nerede? Her neyse arkadaşlar. 201 dolarım var. Bir kasa daha açacağım. Bakalım ne olacak. Hatta birkaç kasa. Bu sefer temel kasa açacağım bakalım. Kasa değil de birazcık daha para biriktirip asıl silah alabilirim de o da çok uzun sürer. Silah için neredeydi? Çok çabuk yoruluyor karakter ya. Ya oğlum ne oluyor ya? Abi öldüm bildiğin. Ne oluyor ya? Temel kasa aç. Oğlum buna direkt silah yok ya. Metal boru verdi ya. Ne yapacağım ben metal boruyu? Gelişmiş aç. Valla yine silah çıkmazsa abi çıkacağım oyundan. Bu kadar netim bak. Hadi. Çıkmana göreyim ben. Al işte kupa. Ne yapayım ben kupayı şimdi? Ben kupayı ne yapabilirim? İç ya şunu da. İç abi şunu. Fırlatıyor muyum ya? Fırlatıyorum abi cidden. Biri çıksın karşıma fırlatayım bari. Aha. Ne haber lan? Döveyim şunu bile. Bir güzel bitirdim işini. Oo. O para. Oğlum 369. 369 dolarım var. Bas. Geliyorum peşimden. 419 dolarım var. Para çalabiliyoruz. Eşyalar düşüyor yani. Bas oğlum, bas oğlum, bas. Eşyalarımız düşüyor ölünce. Problem evet. Abi yine <laughs> yine mi ya? Paramız yetmiş la. Mesela kasa açalım. Abi bir tane daha gelişmiş açıyorum. <laughs> Parayı harcayalım bari ya. Ölürüz mü ölürüz, paramız boşa gitmesin. Ne güzel çalışıyordu lan. Gittim parasını aldım. Ah ulan kötü hissettim bak şimdi. Şimdi yiyorum abi onu. <laughs> Evet. Çivili ahşap tahta. Yok abi silah çıkmıyor. Beleş para olunca tabii hayırsız oluyor. Kendi paramla da aldım yine hayırsız çıktı ama. İşe 80 dolarımız var. Bir temel kasa açalım. Bitsin o para yani. Oo kanat yani bıçak. Tam para yedik. <laughs> Itemlardan ver abi şunu. Abi şunu da ver. Bunu gerek yok buna. Bunu da ver. Bunu da ver. Hepsini alamıyoruz ki ya. Ver şunu. Asıl bunu ver. Hasarlarına göre sıraladım. Okey. Bakalım. Daha gelmek isteyen var mı? Şunu kitlemeseler binsem gitsem çok güzel olacak da. Biri camları indiriyor, ses geliyor. Vallahi indirmiş hepsini. Ben de indireceğim lan. Öyle bir tane koyuyorum. Bir tane daha koydum, hepsini indirdim camlardan. Oyunu gerçek yapmışlar evet. Aha orada biri var, atabilir miyim ona? O kadar gitmiyor tüh. Bak camları indiriyor hala. Kim lan bu? Polis departmanı camları indiriyor. Kardeş yumrukları indiriyor bak bak garibim. Ben sana indireyim gel. Aa vuramıyorum adama. Niye? Abi şunları atıyorum. Ha vuruyorum şimdi. Gel. Gel. Karakterim abi enerjisi bitiyor. Abi geber lan. Geber lan. Öldü mü? Aha. Bitiriyorum işine. Oh yeah. Gitti para. Bu fakirdir ya. Ha, parası yokmuş zaten. Ya memur bey adam indirdi her yeri, siz Allah burada bekliyorsunuz ya. Nasıl bir rahatlıktır bu? Her neyse arkadaşlar bu oyunu size göstermek istedim. Çok beğendim gerçekten. Videoyu beğen. Daha çok bu tarz videolar için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Like at dostum.